Yepyeni bir Antürel videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu D S ile oynuyoruz. Artık yedi sekiz maç kazandığımızda küresel ilk bine girmiş oluyoruz. Direkt ilk rakibimizi bulalım artık. Tamam, ilk rakibimizi de bulduk. Bu arada evrimli büyücüyle oynuyorum. Bunun sebebi e, güçlendirme geldikten sonra biliyorsunuz ki artık oklara kalkanı tek yemiyor. Savunmada çok iş yapıyor. Saldırıda normal ama savunma konusunda gayet iyi. O yüzden ben de tekrardan kullanmaya başladım tabii. Adam sadece öfke atıyor ama başka bir kart atmıyor. Biz de şu anlık bekleyeceğiz. Büyücü attım. Umarım şey yoktur ya. Boşluk kartı yoktur bunda. Şimdi anlarız. Bir tahmin yaparız anka kuşuyla da. Şöyle bir bırakalım anka kuşunu. Yani çok da erken bıraktım da ibnenin erken atacağı tuttu. Gerçi adamın yapması gereken bu. Niye kızıyorsa. Balıkçısı var mı acaba? Balıkçısı varsa bizim daha büyü dönmedi bir de. Tamam, hiç gerek yok. Şu an büyüyü boşu boşuna atmayalım. Ya iki iksir kâra geçeceğiz gibi gözükse de adam diğer taraftan çok güzel bir hata çıkabilir şu anlık. O yüzden bir şey yapmayacağız. Tamam, şöyle bir balıkçı artı şövalye yapalım. Hem şövalyenin de evrimi dönecek artık. Güzel. En azından savunmayı şu anlık düzgün kurduk ve hasarda eşit gibiyiz yani. Yandaki adam neden öyle emoji atıyor acaba ya? Neyse ama. Şimdi büyüden şöyle attığımızda hiçbir şey yapamıyor diye biliyorum. Tam şu şekilde attığımızda da. Vallahi yapacak bir şey yok. Özellik basacağım bir anka kuşu. Hadi. Tamam, ankayı güzel sıkıştırdım oraya. Güzel güzel. Bizim küçük prens her şeye rağmen öldü ya. Neyse, demek ki ölesi varmış. Yapacak bir şey yok. Şu an bir köprüden bir şey basmaması lazım. Nereden sen nereden öğrendin ya? Ah be. Yani Chris isimli bir adam oynamayı biliyor işte. Ne yapacaksın? Olabilir. Olsun. Oynamayı bilsin. Daha maçlar çekişmeli geçer en azından. Buradan önüne bir şey atmayacağım. Zaten iksir olarak iyi durumda değiliz. Adam o yüzden şansını bu kadar rahat denedi orada. Daha hasar yemedik. Savunma konusunda gayet iyiyiz. Büyüyü de bloklayabiliyoruz. Şimdi iki x artık daha ataklarımızı rahat yapacağımız zamanlarda başlıyor. Şöyle şimdilik bir şövalyeyle çıkalım. Vallahi sıkıştırır hatta. En azından kalkanını kırarım onun orada. Çok güzel, sıkıştırmadı da. Hmm. Tamam, şöyle bir artı balıkçı da yapacağım ki bizimkinin kalkanını kırmasın. Şimdi ilk önce şövalye atalım. Sonra küçük prens atalım. Sonra da özellik. Hadi bakalım. Bir iki saate özelliğimi basıyorum. Tamam, şövalyenin öldürmesini bekledikten sonra özelliğimizi bastık. Güzel. Biz hasar olarak daha avantajlıyız. Yandaki adam gülüyor bak. Tamam, şöyle anka kuşuyla da çıkalım. Bu arada arkadaşlar diğer hesapta da kasmaya çalışıyoruz ya kupa. Şimdi onda tabi dediğim gibi hiçbir şey yok. O hesap biraz gariban. Hani bu hesaptaki kule birliğinin avantajını o zaman çok net anlıyoruz. Ha, o kadar fark ediyor ki Düşes Kule Birliği ile normal kule birliği.
Vallahi yumurtayı kurtaramadık. Şöyle iki taraflı gidebilir miyiz diye bakacağım. Onun balıkçısı bilmiyorum döner mi dönmez mi de sağ taraftan sağlam gireceğim en azından. Büyücü atalım. İşte ama biz bu kadar basit bir kartı birkaç saatte öldürürsek nasıl olur bu iş bilmiyorum. Güzel. Şöyle bir anka kuşu bırakalım oraya. Tamam, bir de balıkçı bırakalım. Çek artık be. Yumruk atmasını bekliyormuş gibi yapması yok mu böyle aptal bir şekilde? Tamam, bir de küçük prens atacağım. Bu sefer bir tık şiddetli gideceğiz gibi. Şöyle bir de boşluk bırakalım oraya. Sağ taraftan da iyi gittik. Sağ tarafı biraz zorlayalım. Sol tarafı kendisi almayacak zaten. Güzel. Tam tatlı bir özellik şu an var ya. Çıkma yarasa. Çıktı. Son anda yarasa çıktı ama iki taraftan da yakaladık. Çok güzel oynadık ya. Vallahi iyi oyundu diyelim çünkü çok kaliteli oynadık. Şimdi onun üzerine kötü bir emoji atmayalım derken yandakiler zaten benim atabileceğim her emojiyi atmışlar. Bu arada videoya beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Video daha çok öneriliyor beğeni attığınız zaman. O benim için çok önemli dedik ve ikinci maçımıza doğru geçiyoruz. Tamam, bir diğer rakibimizi de bulduk. Yalnız çok garip. Gelen iki adamın da gelenlerin böyle isminin sonunda garip garip bir kutucuklar, bir şeyler falan. Neyse. Şöyle arkadan bir şövalyeyle çıkalım. Hmm. Barbarlar, barbarlar biraz sıkıntılı benim adıma aslında. Valla büyücüyle arkadan çık- çıkacağız. Şu an sol tarafa duruma göre bir şey atıp atmayacağımıza karar veririz. Ne destesi oynadığını da tam bilmeden bir şey atmak istemiyorum. Boşluk büyüsü yoksa çok sıkıntı değil aslında bundan. Yani barbarları bir şekilde durdururuz ama üstüne boşluk varsa büyücüyü falan çok rahat indirir gibi. Şöyle bir devle çıkalım. Büyücü orada çerez niyetine eritecek onu. Balıkçıyı hmm, balıkçıyı bu sefer solla atacağız bu arada. Çok sıkıntı be. Bir boşluk bırakıyorum. Umarım kar sıkıştırmaz. Artık sıkıştıramaz da. Ya yok artık. Okları bilerek atıyorum. Şunları belki erkenden öldürürsek şövalyeyle gireriz diye de yok. Şövalye dönene kadar bir saat. O anka kuşunun yumurtasını da çok güzel görüyor. Bu karşıdaki kalenin gözü var ya. Herhalde gözlük kullanıyor. Normal gözle göremeyebilirdi. Neyse, çok büyük bir hasar farkı yok. Bin hasardan hiçbir şey olmaz. Şu andan böyle karamsar düşünmeye gerek yok. Yanındaki adam emoji attığına göre biz de bunu atalım. Şu, bu, bu emoji atınca salak gibi gözüküyoruz. Çünkü zaten hasar olarak gerideyiz. Adam diyecek ki yani ben öndeyim zaten. Sen ne salak salak emoji atıyorsun diye. Haklı da öyle bir şey dese mesela. O daha da kötü. Haklı olması daha da kötü. Boşluk büyüsü olsa kullanırdı diye tahmin ediyorum. Umarım yoktur. O yüzden şöyle bir küçük prensle birlikte şimdilik çıkalım. Şöyle bir de anka kuşu atalım. Balıkçıyı bir tık erken atacağım. Boşluğu buna yedirelim. Hmm. Özellik basmadım. Bir tık balıkçı artık çeker diye. Balıkçı yürü yürü. Yürü, kart çekme. Yürü aptal aptal yürü sen. Na- Çok düşündüm özellik basayım. Bastım bu arada. Özellik bastım. Özellik bastım. Neyse iksirimi iade et. İksirimi iade etmesen orada çünkü adamın kalesi düşerdi. İyi düşünüyorsun oyun. Vallahi sen de zekisin be. Supercell ekibinin yardımıyla adam bu kadar şey yapıyor. Ulan barbar oynayıp da bari ben antiymişim gibi davranma gariban. Şunu öldüreceğim ya. Tamam. Şu an belki girebiliriz. Barbarlar için direkt özellik basacağım. Barbarları atacak hemen. Çok güzel. İşte bu. Bir de oklar. Yakalandı büyük. Yok, yakalanmadı. Yakalanmadı, yakalanmadı. Bundan sonra kart atabilir mi ona bak. Yakalanmış. Çok güzel. Bir an yakalanmadı zannettim. Çünkü iksiri daha var diye hesapladım. Aslında varmış iksiri de savunmayı kuramadı. Rakibi tebrik edelim. Bir de bana antisin diyor. Ulan evrimli barbar oynuyorsun. Daha ne olacak aslında? Ama eşleşme çok kötü de değildi bu arada. Yani öyle adam da çok hani sıkıntılı değil. Belki elli ellidir hatta yani. Eşit bir mücadeledir. Bir bakarız bakalım. Maçtan bir çıkalım. Gereksiz yere çok uzattık çünkü. Tamam, şu anda bakıyorum. Mezarlığı hiç kullanmadı bu arada mesela. Mezarlığı varmış. Mezarlığı Küçük Prens'i savunabilirdik aslında. Yok ya, eşleşme bence adamda bu arada. Yani bilmiyorum. Daha önce pek denk gelmedi aslında bu aynı birebire de. O evrimli barbar için mesela bizim bir alev topumuz da yok. Zaten kurabileceğimiz savunma Küçük Prens'in özelliği artı büyücünün kalkanının kırılmasıyla birlikte oluyor. O yüzden hani ya neyse. Şöyle arkadan bir büyücüyle çıkalım. Tamam. Artık psikolojim bozuldu. Bu boşluk büyüsü çok kullanıldığı için sanki herkes de varmış gibi hissediyorum. Valla buna kullanacağım ya. Direkt çıkartacağım elimden. Atak yapmayacağım ama bunu öldüreceğim. Oradan o bir atak kuramasın. Tamam, tazı bastı. Biz de şöyle bir girelim. Anka kuşunu atıyorum. Umarım barbarları yoktur. Ya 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 siktir git bir oyun. Az önce ya az önce barbarlara karşı oynadık be adam. Bir şey değil mi? Buna çıkmazsak şu an kale şu an kale takası yapmaya çalışıyorum. Tazının arkasını doldurursa mahvolduk. Barbarların olmaması aslında iyi şu an. Küçük Prens hızlan artık bir adam. Eyvah eyvah. Bizim Küçük Prens. Nerede bizim Küçük Prens? Mesela bizim yıllar önce bir Küçük Prensimiz vardı. Of. Ya tazı. Büyücüyle çıkalım. Balon atarsa boşluğa güvendim artık. Tamam, boşluğu direkt koyayım ona da. Cehennem ejderhasına ne yapacağız onu da bilmiyorum şu an. Şimdi de cehennem ejderhasına doğrudan cevabımız yok ama. Tamam. Deniyorum şansımı. Barbarlar Barbarlar da döndü. Ya müthiş. Neydi?
Bir oklar. Şu an mesela barbarları atacak ve biz iyi bu iyi bunun akıl edememesi çok güzel bu arada. Barbarları şu an akıl etse mahvedecek bizi. Tamam. Bundan sonra savunma desek de savunmayı kuramayız balona karşı büyük ihtimalle. Daha dikkatli oynayalım. İkinci tacı almaya oynayacağım. Ya da en azından savunmayı nasıl çok müthiş kurabiliriz ona bakacağız bakalım. Tamam, şimdi büyücüyle bu taraftan çıkalım. Sağ tarafı zorlayabilir bu arada. Bunlar genelde taktik tarzı şeyler oluyor ya. Vallahi boşluk iki tane vursa bile kafi, iki üç tane vuracak gibi attım ama. Tamam, bu taraftan geleceğini belli etti o. Şimdi bu tarafta, bu tarafa döndü oyun. Şöyle büyücüyü bir tık önden çıkacağım. Çok güzel be. Ulan savunmanın işte hası hası. Gerçek savunma. Şöyle bir şövalyeyle beraber de çıkalım. üç taca oynayacağım. Şu an büyücünün kalkanının kırılması barbarları doğrudan çok ittirir. Aynı anda bir de özellik basarız diyecektim. O biraz geç kaldı onun için. Yani ben geç kaldım daha doğrusu. Aslında devam etse maç üç taç çekebilirdik buna. Hatta garanti çekerdik. Şöyle rakibi tebrik edelim. Evet, bu ne lan? Rakibi tebrik edelim. İyi oyundu diyelim. Şuradan sandığımızı açalım. Artık güzel bir ödül vermiyor ama ilk... Aha, Ender. Hadi bakalım bir kartlar kitabı ver, sevindir bizi. Bu mudur yani? elli jeton. Zaten yani bu hesapta Ender kart maxlayacağım bir şey de yok. O yüzden hiçbir işe yaramadı şu an. Çer çöp mesela sıfır. Yani oradan yedi bin beş yüz altın çıksa en azından daha iyi olabilirdi. Karşımıza Kevin geldi. Bol şans diyelim. Adam da bol şans dedi. Şu an saygım arttı bir tık şöyle. Bir tık ama çok değil. İlk onun oynamasını bekliyorum. Belki bazen hani adamın bir kartını görmeniz direkt püh şerefsiz. Az önce evrimli barbarlar çok sıkıntıydı. Bir de cehennem ejderhası vardı üstüne üstlük. En azından bunda sadece barbarlar varsa çok büyük sıkıntı değil. Hani onu düşünüyorum bakalım. Şöyle arkadan çıkalım. Bir boşluk bırakalım. Yedirtmez cehennem ejderhasını da. Aa, yedirtiyor. Yok, yedirtmez. Okları atamazdık ya. Şu an atalım okları. Bir atağa çıkalım. İksiri vardır ama belki zorlayabiliriz diye düşünüyorum. Yok, zorlayamayacağız hiç. Rahat bir savunma yapacak. Tamam, en azından atak yaptırmadık yani. Az önceki maç da çok kolay değildi ama hani diğer gelen eşleşmelere göre o golemler, felaket kuleleri falan hani ona göre iyiydi en azından. Büyücüyü böyle bir tık kuleye yakın attım hani şey basamasın boşluk direkt diye. En azından direkt basamadı. Biz balonu öldürmüş olduk. Boşluğu öyle kullandı. Yani iki iksir kardan da şu an çok bir şey değişmez. Yanda acayip emojiler geliyor. Tamam, şöyle devle arkadan çıksak mı? O tazı atmak üzeredir. Ben itin şiddetlisini tanırım. Şöyle bir dev bırakalım. Bak nasıl sandım. Adeta parmağında hazırmış o. Şimdi ya korumalar biraz sıkıntı oluyor bana açıkçası.
Korumalara doğrudan da bir şey yapabiliyor muyuz? Tamam, anka kuşuyla gene de çıkacağım. Cehennem ejderhasına karşı. Ya bu da mı var? Gene mi be adam? Gene mi ama? Onu öldürelim. Vallahi okları atmazsak da ayrı bir bela oluyor sonra başıma. Ben okları da mecbur kullanacağım. Küçük Prens'in özelliğini basalım. Özelliği bu arada bastığım gibi basmadı ama neyse. Tamam, oraya korumalar zaten belliydi. Tamam, şöyle büyü basacak. Kalkan kırılmasa iyiydi be. Tamam, çıkalım. Da barbarlara ne yapacağız abi? Bir de o var. Tamam, şöyle artı Küçük Prens.
What up? Future King over here.
Barbarlar için özellik. Gene müthiş bir zamanlamaydı bu arada. Şöyle korumalar için de bir şeyler attık ama. Dev sen orayı alırsın aslanım, yapıştır gelsin. Evet. Şu an bir balon atabilir sadece. Ona da şöyle şövalyeyle beraber büyü atarsa diye attık, tamam. Ama ama kahpelik yapma. Ama kahpelik yapma. Cehennem ejderhası artı evrimli barbarına yenilip de kahpelik yapma ama. Ben böyle kahpe emojiler atarım böyle. Çıldırtırım böyle kahpeyi ben. Evet. Neyse arkadaşlar, gaza geldiğim falan yok. Böyle gerizekalılar beni gaza getiremezler. Zaten hani nasıl yakaladığımızı görüyorsunuz. Hep bir taktik var. Orada mesela barbarları direkt katlettik ki evrimliydi. Dört tane maç attık, görmüş olduğunuz gibi maçlar böyleydi. İyi kötü normale göre daha iyi eşleşmeler aldık gene de bence. Cehennem ejderhası ve evrimli barbara rağmen. Desteği kopyalamak istiyorsanız şu an hala metada olan bir deste iş yapıyor. Videoya beğen atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.